Evet canlarım, tekrar merhaba. Bir önceki videomda e, bazlama, çökelikli bir de lavaş paylaştım. Yanına da dedim bak çok güzel gider. Tokat usulü batı sizlere tanıtmak istedim. Mercimeğimi pişirdim. Mercimek piştikten sonra soğumaya bıraktım. Soğudu. İçine biraz da buz attım daha çabuk soğusun diye. Malum havalar sıcak. Ondan sonra salçasını ılındı. Ilıyınca içine ince bulgur, kısırlık bulgur, ince bulgurunu attım. Ee, ince bulgur mercimekten az olacak içinde. O onun ılıklığıyla pişmiş gibi oluyor. İnce bulgur ıslandı. Ondan sonra salçasını karıştırdım canlarım. Tuzunu ayarladım bu aşamada. Ben biraz da bu aşamada limon tuzu kullanıyorum. Limon ne kadar istesem de istediğim ekşiliğe getirmiyor. Bunun zaten ekşi olması çok önemli. Benim bildiğim orijinal Tokat batı budur. Bu aşamada salçasını, tuzunu ayarladım. İçinde ince bulguru şişti. Bakın böyle bir görüntü oldu. Salçasını karıştırdım. Bu şekilde. Şimdi kuru soğanları ince ince kıydım. Çok ince. Bunlar içinde kaybolup gidecek karıştırınca. Kıydım canlarım. Tam bir enerji deposu. Yazın soğuk soğuk dolaba koyarım ben bunu. Giderim gelirim. Bir kase hemen atıştırırım. Burada maydanozumuz ve dereotumuz kıydım. Bunlar girer de sağlıksız olur mu? Tam yaz yemeği. Yağ yok içerisinde. Aşırı tuz yok. Sadece biraz ben sevdiğim için ekşi yapıyorum. Yeşil soğanımız. Bakar mısınız şuna? Tam bir şölen oldu. Tam bir şölen canlarım. Şimdi evet. Bunu da alayım. Hiçbir şeyimiz ziyan olmasın. Hı. Görümceye sunum yapacağım. Arkadaşlar görümceye sunum yapacağım. Bakalım beğenecek mi görümce? He. Şimdi bunları alayım. Buradan. Evet. Oh, şimdi bak nasıl karışıyor. Oh, oh, oh. Düşünsenize soğuk soğuk bunu dolaptan aldınız bir kase. Çok sıcakladınız, canınız bir şey atıştırmalık çekti. Ne kadar sağlıklı bir şey. Bilhassa biz bayanlar için. Şimdi benim çocuklarım da alıştı. Oğlum da, kızım da daha önce pek sevmiyorlardı. Eşim de. Biz bunu, ben bunu yaparım. Soğuk soğuk dolaba koyarım.
Canımız çektiği zaman hemen bir kase alırız. Bu şekilde. İsteyen buna ceviz de katabilir arkadaşlar. Ceviz de katabilir. Tam bu, bu kadar. Bunu şimdi görümcemin damak zevkine sunacağım. Görümcelik yapar da bilemem artık. Onu da bakacağız yüz ifadesinden arkadaşlar. Görümcelik yapar da eğer beğenmedim derse işe bak sen. Şimdi bunu da buraya koyalım. Evet. Kız görümce.
Hadi bakalım gelin hanım, hadi.
Hmm. Bak sakın beni rezil etme ekranların karşısında ha.
<laughs>
Ha. Şimdi bir de bakalım bakalım nasıl yiyormuş görümce. Tokat usulü. Buyur görümceciğim. Bakın görümcemi size göstereyim arkadaşlarım. Görümcem bu.
Bismillahirrahmanirrahim de.
Hadi bakalım.
Eline koluna sağlık şimdiden.
Bu yaprağımız. Bu da güzelce demin yaptığım çökeliklimiz, lavaşımız.
Hmm.
Hadi bakalım görümce. Ver puanı şimdi. Ben de başında dikiliyorum arkadaşlar. Yüz ifadesine bakıyorum.
Ay, eline koluna sağlık yavrum. Çok güzel olmuş.
Hmm.
Geçmişlerin canına değsin.
Helal hoş olsun, şifa olsun.
Aa, ay ben de çok istemiştim biliyor musun?
Ha. Ha, işte.
Nasıl kalbimde biliyormuş benim kızım.
Hmm. Heh. Bir de üstüne de böyle bir bana bana da tokat usulü onu da göster.
Hmm. Hmm.
Canlarım, yapacaklara afiyet olsun. Yiyeceklere şifa olsun. İşte böyle bir şey paylaştık. Hadi ben de oturayım biraz. Beğendi mi sizce bu görümcenin yüz ifadesi nasıl sizce? Oldu mu dersiniz? Oldu sanırım. Hı?
Oldu oldu, eline sağlık.
Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Hmm.
Sıcaklara dikkat. Sağlığınıza dikkat. Yapabiliyorsanız inceleyin inceleyin, dolabınızdan ayırmayın bunu. Yazın. Bir kase hem tansiyonu düzenler hem kolesterolü düzenler. Bakın hep sağlıklı şeyler. Maydanoz, dereotu, soğan. Yani yağ yok içinde. Bir de soğuk soğuk. Sağlığa zararlı hiçbir tarafı yok arkadaşlar.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Videoma yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. <laughs> Afiyet olsun görümceciğim.